Geleneksel baskı teknikleri olarak tanımladığımız yüzey baskı, yani litografi, şablon baskı, serigrafi, intaglio veya yüksek baskı dediğimiz gravür, alçak baskı diye tanımlanan ahşap baskı. Dolayısıyla geleneksel olarak tanımlanan bütün baskı tekniklerine sergide yer verdik. Bunun dışında gelenekselliğin dışında tanımlı materyalleri çağdaş teknolojilerle daha şekillendirilebilir hale gelen fotopolimer gravür gibi baskı teknikleri de yer alıyor. 11 sanatçı var. Bunların çok büyük bir kısmı aynı atölye ortamını paylaştığımız, birlikte yetiştiğimiz, kimi zaman usta çırak, hoca öğrenci ilişkisi olan veya uluslararası etkinliklerde tanışılmış ve baskı sanatçıları ne diyelim ağından bir şekliyle bir araya gelinmiş sanatçılardan oluşuyor. Her şeyden önce bir kavramsal çerçeve belirlendi. Serginin başlığı zaten baskı noktası. Baskı noktasını nasıl temellendiriyoruz? Baskı resim dediğimiz şey temelde gerçekten fiziksel kuvvetlerin uygulanmasıyla oluşuyor. Örnek veriyorum, yüksek baskıda sizin bir prese ihtiyacınız var veya işte litografi yapıyorsanız yüzey baskı, tonajlara çıkan baskıları uygulamanız gerekiyor veya bir ahşap kaşığın arka yüzeyini kullanarak da ezme işlemi yapılarak baskı yapılabiliyor. Aslında bizim ortak noktamız bir kalıp aracılığıyla görüntü üretiyor olmamız. Bunun ötesinde bir ikinci aşamada şunu söyleyebiliriz. Baskı noktası neyi işaret ediyor? Dolayısıyla sergi temel olarak çok hızlı değişen ve akan gündelik görüntüler içinde aslında üzerine düşünülmüş, derinlikli mesai harcanmış, birazcık zanaatin ve el emeğinin, dolayısıyla da o süreçte ortaya çıkılabilecek hataların göz önünde bulundurulduğu, kusursuz ve tekrar edilebilir olan değil de kendi içinde de hatayı barındıran ve o haliyle kabul görmüş üretimleri içeren bir sergi. Dolayısıyla da baskı noktasındaki nokta aslında bütün bu akış içinde sabit durmanın, durup bir nefes almanın, dolayısıyla bir akıntıya karşı küçük bir direnç oluşturmayı ifade eden bir şey. Dolayısıyla seçkiyi oluştururken hem bu bağlamda oluşturulmuş, bu sergiye göre yaratılmış hem de içerik olarak örtüşen işleri bir araya getirdik. Sergi 3 Mart'a kadar Anna Laudel Galeri'de gezilebilir. Geldiklerinde neyle karşılaşacaklar? Bir kere her şeyden önce böyle bir sıkışık, Çok yoğun, insanın gözünü böyle tahakküm altına alan bir şey değil. Gerçekten çok sade, aralarında geniş boşlukların olduğu dingin bir sergi ortamı oluşturduk. Aslında bu bizim işte baskı noktası ve az önce ifade ettiğim şekliyle bir durup nefes alma ihtiyacıyla çok örtüşen bir sergileme modeli oldu. Gerçekten de çünkü birazcık da baskı resmin içinde böyle o kalıptan bahsetmiştim ya, orada çok yoğun bir odaklanma süreci var. Birbirini tekrar eden el hareketleri var, bir kalıbı kazımak gibi. Tabii bu alışkanlıklar böyle ne bileyim telefonda işte story bakmak, bir şeyler beğenmekte olana benzemekle beraber tamamen farklı şeyler. Dolayısıyla oradaki dinginliği birazcık buraya taşımak istedik.